Herkese merhabalar. Öncelikle şu kargaların sesinden dolayı özür diliyorum. Neyse arkadaşlar, videomuza geçelim. Arkadaşlar, bu videomun amacı internetten para kazanmak ve gerçekten, bakın gerçekten para kazanırsınız ve 100 TL'ye kadar da kazanabilirsiniz. Arkadaşlar nasıl kazanabilirsiniz? Bunun iki yolu var. Birinci yol nasıl biliyor musunuz? Mesela bir tane YouTube hesabınız var. Atıyorum 1000-1500'lük bir YouTube hesabı. Abonesi falan. Günlük izlenmesi ise 2000-3000. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şuradan arkadaşlar ilk öncelikle link TL yazıyorsunuz Google'a. Link TL giriş yapıyorsunuz e-postanızla falan. Direkt giriş yapabilirsiniz kayıt olarak yani. Yaptıktan sonra arkadaşlar herhangi bir link, mesela burada herhangi bir link, mesela google.com, bunun linkini alıp şöyle şuradan şuraya yapıştır, mesela kopyala yapıştır yaptığınızda kısalt dediğinizde zaten linki kısaltıyorsunuz ve YouTube adresinizin altında bu linki paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle para kazanabilirsiniz. Mesela kaç 100 tıklamaya 1 lira gibi bir para veriyordu sanırım. Yani 1 lira değil de 1,5 lira para veriyordu 100 tıklamaya. Her gün bir 100 tıklama alsanız 1,5 lira, yani hiç yoktan iyidir ki ayda ne kadar yapıyor? 45. Yani siz 100 tıklamadan daha fazla yaparsınız da ayda 100-150 lira, yani bir çorba parası, 2-3 günlük bir çorba parası çıkar yani, eğer öğrenciyseniz de çok lazım size. İkinci site ise arkadaşlar şu. Aşağıda linkini de koyacağım onun mutlaka. İkinci site ise arkadaşlar şu Play Store'dan bakın şimdi. Bekleyin, şu Play Store nerede ya? Şuradan WowUp yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra zaten şunu indireceksiniz arkadaşlar. Bakın bu tamı tamına tam bak 1 milyon indirme yapmış bir uygulama ve 2015'ten beri var olan bir uygulama ve parayı sürekli veren bir uygulama. Yani 2015'ten beri adamlar para gönderiyor. Yani WhatsApp'ın uygulaması, korkmanıza gerektirecek hiçbir şey. Ödeme kanıtları, birçok ödeme kanıtları var. Aşağıdaki bir linkten tıklayın mesela e-postan falan ad soyadla aşağıdaki linkimden tıklayın. Ad soyad falan filan onlarla giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra zaten otomatikman benim grubuma katılıyorsunuz. Orada nasıl para kazanılacağını, hatta size kanıtlı ödeme kanıtını da size göstereceğim arkadaşlar. Yemin ediyorum ki bu para kazandırıyor. Ki kazandırmasa 1 milyon indirmesi olmaz. Neyse, linkini aşağıda veriyorum. Neyse arkadaşlar, bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bakın ne olursunuz aşağıdaki linki tıklayın bir. Bunu WowUp uygulamasını indirin. Bakın pişman olmayacaksınız. İkincisi ise Gerçekten bakın, gerçekten benim kanalım Turkcell bedava internet videolarıyla ve internetten para kazanma ve son olaraktan da TikTok takipçi hileleriyle alakalı, yani diğer videomlarımda bakabilirsiniz TikTok takipçi hileleri. Yani 3 şekil kanalımda paylaşıyorum ve abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar, abone olun lütfen.